Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü video sizlerle birlikte, evet, yeni bir videomuz daha. Evet, bu güzel bir video olacak açıkçası ve izlenileceğini düşündüğüm bir video. Bildiğiniz gibi on video çekeceğim demiştim ve dört tanesi geldi sanırsam. Evet, dört tanesini çekti. Evet. Beşincisi dediğim gibi, evet, on, yani onuncu videonun bence en iyi videosu olacak diyebilirim. Evet. Tüm setlerim update versiyon. Evet, bundan dört beş ay önce neredeyse bir video daha çekmiştim. O sekiz yüz dokuz yüz civarlarında izlendi. Onun izlenmesini beğendim ve yeniden tutacağını düşünüyorum açıkçası bu videonun da. Bayağı bir set eklendi. O zamanlar elli civarlarında bir setim var. Şu an altmış beş yetmişe yaklaştı set sayısı. Evet. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük koleksiyonum bu şekilde görüyorsanız gerçekten harikulade bir koleksiyon. altı yedi yıldan beri biriktirdiğim güzel bir koleksiyon. Gerçi eskileri şu rafta. Burada da bayağı bir set var. Gördüğünüz gibi. Evet, iki raf. Bayağı bir set var. Evet, setlerimizden başlayalım. Üst kattan başlayacağım. Üstten alta doğru ineceğim. Evet, burada büyük setler, yani bosslar var. Burada patronlar. Evet. Burada Hunted setleri var. Onlar göze çarpıyor. Sezon on birin bir seti var. Ve Zane'in e, göz çarpan iki seti. Evet. Burada benim için manevi değeri büyük olan Stormbringer seti var. Burayı <laughs> silecektim. Gerçekten üşendim. Yordu beni de açıkçası düzmesi burayı. Evet. Burada Stormbringer var. Bu ejderhayı gerçekten seviyorum. Manevi değeri var. Çok güzel bir ejderha bana kalırsa. Jay'in en sevdiğim ejderhası. Arkada Jay'in Dragon Jitsu'su var. Dragon Master seti. Bu da güzel. Bu da sevdiğim bir set açıkçası. Evet. Burada Zane'in Titan Mech'i. Bu robotu çok seviyorum. Gerçekten mükemmel bir robot. Ee, şu an alınır mı bilmiyorum. Şu an neredeyse altı yüz lira oldu diyebilirim. Ben bunu dört yüz elli liraya almıştım. Gerçekten güzel bir mech. Eklemleri, artikülasyonu mükemmel bir olan bir set. Gerçekten harikulade hoş bir set. Güzel bir mech set. Yanda Firstborn, evet, en sevdiğim Ninjago ejderhası var. Evet, burada gördüğünüz gibi Firstborn setinin yan build'ı var. Ee, Hunter'ların helikopteri. Burada o asıl olay olan <laughs> Firstborn var. Çok güzel bir ejderha. Çok seviyorum. Bu açıkçası güzel bir ejderha ve benim L G S hediyemdi. O yüzden bayağı güzel. Evet. Arkada Ice Empire. Ya şunu göstermeyi unuttum. Bu da bunun Dragon Master'ı. Buna fazla bakmaya gerek yok. Burada da Ice Empire'ın kalesi var. Full'den bir.
Burada Zane'in yani Boil var. Zane'in yarattığı ejderha. Element ejderhası da denilir yani o türden. Evet, ben bunu biraz modifiye ettim. Kafasına bakarsanız bir. Sonra burada kalemiz var. Kalemiz güzel. Büyük. Böyle gördüğünüz gibi Lloyd'un bir tane de Spinjitzu'su var. Evet, yanında da Lloyd Journey tarzı küçük bir setimiz var arkadaşlar. Güzel. Evet, burası bu kadardı. Alta geçelim. Evet, oranın bir altı, yani üstün bir altı burası. Evet, burada da güzel Legacy setleri göze çarpıyor. Hepsi Legacy seti sanırsam. Evet. Buradan başlayalım böyle sırayla. Burada Boulder Blaster seti çıkıyor. Güzel. Ee, gördüğünüz gibi burada da bu setimizin yan bir yolu var. Evet. Gördüğünüz gibi böyle tuzak. Onun dışında Boulder Blaster'ımız e, onuncu yıl üzeri onuncu yılı olan e, Boulder Blaster Legacy yani. Arkada Tournament of Element var. Böyle görüyorsanız Spinjitzu da var arkasında ve yanında bir şu parçası var görüyorsanız. Kırmızı bir parça. Burada Jungle Rider var. Burada Tournament setleri var. Jungle Rider'ımız. Biraz tozunu alamadım setlerin. O açıdan kusura bakmayın. Jungle Rider var. Lloyd'un Jungle Rider. Bu da Legacy'ye ait. Hepsi Legacy bu gösterdiklerimin gerçi. Burada da Nya'nın Samurai X Mech'i var. Evet, Legacy gene. Güzel. Arkasına bakalım. Arkada Kai'nin X bir Ninja Charger seti var. Güzel. Çok iyi. Bana kalırsa Kai'nin güzel bir arabası. Yanında e, Nindroid'in uçmasını sağlayan bir şey de var. Evet, burada e, eski Legacy setlerimiz var. İlk aldığım Legacy setleri. Burada Golden Dragon var. Güzel. E, yani çoğu insan beğenmez. Ben bu ejderhayı severim açıkçası. Burada da e, Kai'la Zane'in motoru bir sürü şey çıkıyor. Bu işte dönme parçası. Bu Zane'in motoru Snowmobile. Bu Kai'nin motoru Blade Cycle. Burada da yan build'ları var. Gördüğünüz gibi. Böyle bir dinamit, Kai'nin kılıç yeri ve bir lamba. Burada da Jane Storm Fighter var. Ben bu sete hastayım açıkçası. Çok güzel bir set. Eskisine bin basar. Yani iki bin on ikidekine. Ee, ve yan build'u var setimizin arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi nunchaku aparatı diyebiliriz. Güzel. Evet. Bu kat da bitti. Göstermediğim bir şey yok galiba. Sonrasında Prime Empire setlerimiz var. Göstereyim. Evet. Prime Empire setlerimiz bu şekilde. Unagami'nin Dragon'u çok güzel bence. Yani Cyber Dragon'dan daha iyi. Ben bu ejderhayı hiç sevmiyorum. Açıkça bir şekilde.
Bu Nagami'nin ejderhası çok güzel. E, yanında Kitana'sı var. O sete özel olan. Burada da Jane Cyber Dragon'u var. Basit bir ejderha. Fazla güzel değil bana kalırsa. Yanında da yan build'ları var. Böyle iki tane Kaykay ve bir Kitana şeyi standı. Burada Cole'un arabası var. Bunu al almak zorunda olduğum için bile nefret ediyorum. Yani almak zorunda olduğum için kendimden tiksiniyordum. Yani maalesef hiç güzel bir set değil. Primal'ları tamamlamak için maalesef ki aldım. Evet, yani burada da kaykay var. Şu kaykayın biraz daha noob hali diyebiliriz. Cole'un arabası. Burada Nindroid Battle Pack setinden, yani Accessory Pack setinden gelen parçalarımız. Yani Nindroid Jetpack'i, Borg'un ee, şey robot bacakları. Arkada bir tane Jane Polybag'i vardı. Şu el arabası tarzı şey silahlı. Arkada arcade podlarımız var. Jane arcade podu başta. Lloyd'un arcade podu ikinci. Kai'nin arcade podu üçüncü. Görüyorsanız hafif gözükmüştür. Arkada da Prime Empire şeyi var. Posteri var. Onu ben astım. Setten çıkıyordu. Evet, burada da e, şunları göstermeyi unuttum tabii ki. Bunları zamanında aldığımda yapıştırmıştım üç sene önce. Böyle Movie'den bende olanları yeşil işaretlemişim. Güzel. Burada ise <laughs> Day of the Departed şeyi, Skybound ve Shadow of Ronin fotoğrafı. Neyse. Geçelim. Burada e, gördüğünüz gibi bu niye burada? Bir dakika. Evet, şurada zar şeyi vardı, onu kaldırdım buradan. Şunu da çekelim. Evet, burada e, şey Island setlerimiz var. Gördüğünüz gibi. E, Lloyd'un e, motoru güzel, ro e, mo robot <laughs> demedim değil mi? Motoru var. Bu motoru ben severim açıkçası. Güzel yani, güzel görünüyor. Bayağı bayraklı falan. Burada Cole'un Burst'ü var. Bunu öylesine almıştım. Yani açıkçası yılbaşında indirime girmişken bir tane alayım dedim. O yüzden bu. Burada da diğerlerinin defans modları falan var işte. Savunma, defans, saldırı modları falan var. Spinjitzu'ların bu sığmadıkları için buraya koydum açıkçası, onu söyleyeyim. Ee, sonra bu arkada Keeper's Village seti var. Ben bu seti çok seviyorum açıkçası. Güzel bir set. Ee, böyle bir ada tarzında bir ada girişi, böyle merdiven. Böyle güzel totemi falan. Bu gayet detaylı bir set. Bu seti almanızı öneriyorum açıkçası. Güzel bir set. Bu rafımız da bitti. Burada Island setleri falan, bazı önemsiz şeyler vardı. Sezon on bir rafı. Sezon on birin en öne en iyi seti üstte. Şurada kalemiz var işte. Burada da evet, çok tozlu biliyorum, tiksiniyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Üşendim açıkçası burayı yapmak için. Her neyse, burada Lloyd Journey setimiz var. Görüyorsanız güzel bir set.
Yani küçük bir build'a göre güzel ama fiyatına pek değmez diyebilirim. Ben seksen lirayken aldım. Şu an zaten satılmıyor Türkiye'de. Burada da Lloyd'un Forbidden Spinjitzu şeyi var. Üstte de bir tane vardı kaleye özel. Burada da e, buz buz kütleleri tarzında bir şey. Burada Zane'in Spinjitzu'su. Arkada Zane'in aparatları, iki tane ninja yıldızı ve antrenman aleti. Cole'un Dirt Bike var. Burada da e, iki tane Spinjitzu var. Bunu Bricklink'ten aldım. Bu zaten bu zaten Zane'in Spinjitzu setinden çıkıyor. Biliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Zane'in Shurikopter'ı var. Evet, güzel. Bu rafımız da bitti. Abi alt rafa geçelim. Burada Sons of Garmadon'la ilgili şeyler var. Yeni göze yeni çarpan şeyler de var da zaten. Burada Jane Epic Battle'ı böyle iki üç tane build'ı var. Şu dönme aparatı, ee, bambu şeyi, ana build'ı falan. Burada Kayınki var. Eğitim aleti ve dönme aparatı. Burada da iki tane Oni maskesi var. Bende kırmızı yok. İki tanesi var sadece. Ee, sonra burada motor, yani mot Sons of Garmadon'un şeylerinin motorları var. Ee, burada Kaningo'nun, bu da büyük birinin motoruydu. Ya Ultraviolet ya da bir tane asker kullanıyordu gene. Burada da Jay'in podu var. Böyle gifli pod. Şöyle görüyorsunuz değişimi. Burada Kayınki var. Güzel oldu. Burada Kayın Katana V on bir seti var. Gayet güzel bence. Sevdiğim kaya araçlarından birisi. Burada da Jane Spinjitzu Master var. Yanında küçük bir yılı var. Ş- şey, Shuri, Shuriken değildi. Ee, Nunchaku aparatı. Arkada Sons of Garmadon Headquarters'ı zaten görüyorsunuz direktman. Ee, Sons of Garmadon Headquarters setimiz bu şekilde ve Lloyd'un Spinjitzu'su var. Şöyle, yani göremiyorsunuz Jane şeyinden dolayı. Evet. Bu rafımız bu kadardı. Şimdi diğer rafa geçelim. Evet arkadaşlar, burada ee, e, bazı setler var. Burada Garmadon Spinjitzu, Lloyd Spinjitzu, Cole Spinjitzu. Burada da sezon on üçün bir seti var. Arkada önemsiz şu şey parça şeylerinden var. Çıkartma şeyleri. Burada Zar Spinjitzu. Burada sezon on üç setimiz var. Burada ise Destiny's Bounty benim en büyük Ninjago setim olur kendisi. Ve aşırı beğendim. Çok güzel bir set. Evet. Burada üç tane zemin var arkadaşlar. üç tane zemin, yani şöyle görüyorsanız. Bir mavi, yeşil ve kum rengi.
Burada ise bir tane movie seti var ve kendi yaptığım Oni Titan var. Bunu tanıtmış, bunu tanıtmıştım. Niye söyleyemedim? Heh. Bunu tanıttım ben. İzleyebilirsiniz. Burada ee, City Chase setimiz var. Gördüğünüz gibi. Pazar yeri, ışıklar ve polis arabası. Arkada Throne Room var. Gözükmüyordur. Öyle gördüğünüz gibi bir tane Lego Star Wars yazısı var. Burada en ilk setlerim var Ninjago'dan. Gördüğünüz gibi. Evet. İlk raftan başlayacağım. Burada Raid Zeppelin var. Korsanların. Burada Zane'in uçma, yani bir tane uçan aracı var. Hoverbike tarzı bir şeydi galiba. Neydi onun adı? Şimdi söyleyemedim. Neyse. Burada da e, Sky Shark seti var. Bu da güzel bir set. Bunu da seviyorum. Lloyd'un jetpack'i var. Burada Lego City seti, yanında çok küçük bir build'ımız var. Burada da bir tane daha City e, tekne seti. Burada Cryptorium hapishanesi var. Gördüğünüz gibi. Güzel. Burada ikinci rafa geçtik. Burada benim en ilk Ninjago setim olan Kolun Ejderi de var. Evet, burada Space Training Movie'den Jane Ejderhası çok çok güzel ama bende üç tane var Jane Ejderhası. Ee, Stormbringer bir, bu iki, diğeri üç. Yani Cyber. Burada e, Kayla Nia'nın motoru. Yani Korsan'ın şeyi, Nia'nın motoru, Kay'ın motoru. Kolun Ejderhası ve Vermilion Attack seti, üzerinde zaman kılıcı var. Burada Star Wars var gördüğünüz gibi. Buraya değişik stickerlar yapıştırmışım. Evet, bu neden devrilmiş? Devrilmiş maalesef ki şurada bir dergi var Star Wars ile ilgili. Bu devrilmiş. Evet. Ee, şuradan başlayayım. Bu benim ilk Lego setim. Evet, ilk Lego setim oluyor kendisi. Ve burada bir tane e, Battle Pack var. Clone Trooper Battle Pack seti. Burada Geonosis Clone Trooper Battle Pack seti ve yirminci yıla özel olan Vader seti. Bunun Vader'ı figürlerin arasına karıştı. Burada Anakin's Jedi Interactor var. Ee, gördüğünüz gibi bunu ben çok seviyorum. <laughs> Benim ilk setim olduğundan. Burada da yani altta olduğu gibi üç üç tane Revenge of the Sith, pardon dört tane vardı. Bu da gerçi sayılıyor. Bayağı bir var işte. Burada gördüğünüz gibi Darth Vader's Transformation var. Güzel bir set bu da. Bunu dört sene önce almıştım. Bu da Duel on Mustafar seti. Gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir setti. Yani zamanında istediğim, güzel bulduğum bir setti. Evet. Göstermediğim bir şey yok galiba setlerim arasında.
Kapatalım burayı. Evet. Yani figürleri görmek istiyorsanız figürleri bir kısaca göstereyim sizlere. Figürlerimiz burada. Hemen bir gösterelim. Evet, genelleme figürlerimiz burada arkadaşlar. Genel yani benim her gün açıp oynadığım mini figürler. Gördüğünüz gibi yani şu an hepsini teker teker gösterse bayağı bir bir iki saat sürer yani. Göstermeyeceğim ama genelleme figürlerim burada. Stop motion'larda kullandıklarım falan da. Evet. Şimdi videomuzu bitirebiliriz artık.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere bütün setlerimin update'lenmiş versiyonunu gösterdim. Yani update'lenmiş derken e, modifiye değil. Artması sonucu, yani art artmış hali, yani arttıktan sonraki versiyonu bir yedi sekiz set eklendiğini söyleyebilirim açıkçası. Yani evet, videoyu umarım sevmişsinizdir. Ee, sonraki videolar artık yeni videolar olmayacak. Eskiden bundan üç sene önce çektiğim kanalda silinmiş bulunmayan videoları göstereceğim. Yani eski sesimde olan videolar. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.